Sen hala hazır değil misin? Ya servis her gün seni beklemek zorunda mı? O ne o?
Ödevim soy ağacı.
O baba dediğin adam kaç gündür ortada yok. Orada fotoğrafı olsa ne olur, olmasa ne olur ha?
Babam gelecek. Amcam öyle söyledi. İşleri varmış.
Ah canım benim ya. Babanın seni sevdiğini falan mı sanıyorsun sen? Evdeyken yüzüne bakmıyordu. Kaç kere elinden aldım seni. Acaba almasaydım da seni geberse miydi? Böylece ikinizden de kurtulurdum.
Ne konuşuyorsunuz?
Hiç. Gece Şahin uyanıktı. Bir şey gördüm mü onu sordum.
Gördün mü bir şey koçum? Hı?
Bak bir şey gördüysen sakın saklama.
Yok, görmedim.
Tamam hadi. Topla eşyalarını, geç kalma okula.
Geç canım.
Bana bak Aysel. Şahin'e iyi davranacaksın. O daha çocuk.
Kocacığım, ben sana yardımcı oluyorum. Nasılsa onu da babası gibi psikopat yapacaksın. Canımı acıtıyorsun.
Yüzüme bak. Sana bunu bir kez söyleyeceğim. Eğer o çocuğu üzersen kendini hapiste bulursun. Anladın mı?
Beni satacaksın yani, öyle mi? Çocuğunun annesini göz göre göre hapse mi yollayacaksın? Cihan, hele bir yap. Bak bakalım o zaman babam seni sağ bırakıyor mu bırakmıyor mu?
Baban zaten beni yıllar önce öldürdü karıcığım. Bir uçurumdan attı beni. Bir kere ölen birini bunlarla korkutamazsın. Ayrıca sen dua et de Pelin yoğun bakımdan çıkmasın. İşte o zaman polis senin peşini bırakmayacaktır.